Sesli Twit, Metin Külünk diyor ki: Terörsüz Türkiye sürecini sabote etmek için ihanetin ta kendisi olan ve evangelist Siyonizm adına Türkiye'mizi kaosa sürüklemek isteyen FETÖ'ye af baskısının arkasında ne var? Son günlerde gerçekleri yalan, yalanları ise gerçek olarak kabul eden, inkara ve münafıklığa dayalı tutumlarıyla İslam tarihinin en yıkıcı modellerinden beslenen bir anlayışla karşı karşıyayız. Bir tarafıyla haricilik odaklı, diğer tarafıyla gerçeklikleri göz ardı ederek, meşçilik oynayan, ayrıca terör örgütünün günahlarını, cinayetlerini, hırsızlıklarını, ihanetlerini ve bu topraklara karşı casusluk örgütleri adına hareket edişlerini görmezden gelen cehalet yüklü takım elbiseli, kravatlı siyasi profillerin bugün FETÖ'ye af dilenciliğine çıkmış olması son derece manidardır. 15 Temmuz'dan bu yana ülkemize saldırmaya devam eden, gittikleri her ülkede o ülkelerin istihbarat örgütlerine çalışan, devletimizin çökmesi için her renge girerek ajanlık yapan bu yapı, bugün hala Türkiye'de fırsat bulduğu an yeni bir kalkışma için bekleyen, pusuda duran bir örgüttür. Buna rağmen bu örgüte af dilenciliği yapan zavallılar. Hayırdır, ağzınızdan çıkanı kulağınız duyuyor mu? Daha da manidar olan ise, Erbakan Hoca gibi, bu örgütün bir Yahudi dini olduğunu ifade etmiş basiret feraset sahibi cesur bir karaktere sahip liderin yolundan yürüdüğünü iddia eden Milli Görüş Hareketi'nin içinden çıkmış, halen AK Parti hareketi içinde varlıklarını sürdüren bazı isimlerin FETÖ'ye af korosuna katılmak için pencerelerini açmış şekilde bekliyor olmaları, perdelerin arkasından olanları seyrediyor bulunmalarıdır. Bu durum, çok daha ağır bir anlam taşımaktadır. Oysa merhamet, bu örgütün günahlarını örtmeye çalışmakla değil, bu örgütün bu ülkeye ödettiği bedellerin hesabını sormakla mümkündür. Katlettikleri insanların, 90'lı yıllardaki faili meçhullerin, intihara sürükledikleri kamu bürokrasisindeki mağdurların, ele geçirdikleri mahkemeler aracılığıyla yok ettikleri hayatların hesabını sormak üzere mazlumun yanında durmak, asıl merhamettir. Bu durum, çok daha ağır bir anlam taşımaktadır. Bugün ortalıkta, FETÖ affı, diye dolaşanlar, alemi berzahta kendilerinden utanacak işleri yapmaktan bile çekinmemektedirler.